Ve istihdamı 2022 yılındaki net satış hasılatına eşit veya daha fazla olmasını istiyoruz. 24. ayda bu kontrol
Bölümüyle programımız tamamlanacaktır.
Zaten bugün Kilis'teyiz çünkü deprem sonrası mikro, küçük ve orta ölçekli işletmeleri canlandırmak için bir destek programını geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanımız kabine sonrasında bir müjde olarak verdi. Dedi ki Dünya Bankası ile birlikte geliştirdiğimiz KOSGEB aracılığıyla dağıtılacak olan bu destek 450 milyon dolar olup bunun minimum ve en yüksek rakamlarını da artırdık. Verilecek olan destek rakamlarını. Normalde 120 bin TL olacak desteği 200 bin liraya, 500 bin lira olacak desteği de 750 bin liraya kadar bölgesine, hasarına göre değişmek kaydıyla dağıtılması müjdesini de vermiş oldu. Bu görev şu anda KOSGEB eliyle KOBİ'lerimize bir can suyu, özellikle söylüyorum bir can suyu niteliğinde olması için verilecek. Tek şartımız şu: işletmenizi yine bu ilde kurmanızı, bu ildeyseniz yine bu ilde kalmanızı ve bütün ticaretinizi burada yürütmenizi istiyoruz. Çünkü bu canlanma dediğimiz şey yerinde canlanma. Kilis'in parasını Kilis'te kullanalım, burada harcayalım, buranın ekonomisine can verelim istiyoruz.
Kilis depremden etkilenen bir şehir. <clears throat> Özellikle az hasarlı bina sayısı oransal olarak yüksek bir şehir. 6 Şubat'ta deprem olduğu günden itibaren hem kendine yetmeye çalışan hem de çevresine yetmeye çalışan bir şehir. 2011 sürecinden itibaren kendine yeterken misafirine de ev sahipliği yapan bir şehir. O yüzden kadim bir şehir, gelenekleri olan bir şehir, asil bir şehir. Bu şehirde ticaret yüzyıllardan beri devam ediyor. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehir. O yüzden bu destekler şehrimiz için çok kıymetli. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, onun liderliğinde hükümetimize ve bunun alanda uygulayıcısı KOSGEB Başkanlığımıza teşekkür ve şükranlarımızı sunuyoruz. Sizin katkı sunacağınız bu desteklerle beraber şehrimizde ciddi bir ekonomik anlamda can suyu, o suyun da biz bir sele dönüşmesini istiyoruz. İnşallah burada onu becerecek esnaflarımız, tüccarlarımız var. KOSGEB Başkanımıza, şehrimize teşriflerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ev sahipliğinden dolayı kıymetli başkanımıza teşekkür ediyorum.
De faaliyet gösteren ve depremde de bu ilde hasar alan işletmeler faaliyetlerine devam etmeleri koşuluyla bu destek programından faydalanabiliyorlar.